Hepinize merhabalar. Bu videomda Pi Network hakkındaki son güncel gelişmelerle karşınızdayım. Dostlar, öncelikle Pi Network yılan hikayesine döndü biliyorum. Ancak yapacak bir şey yok. Henüz açık ana ağa geçmedi. Geçmesi için söylentiler var. KYC sorunları var. İşte bunların giderilmesi gerektiğini söylüyor ekip. Ancak KYC'nin bahane olduğunu artık hepimiz biliyoruz. Öte yandan yatırımcı bu sayede zaman kaybetti, belki para da kaybetti. Yani Pi Network'le uğraşmasaydı başka yatırımlara geçiş yapıp oradan para kazanabilirdi. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Son söylentilere göre dostlar 60 milyon Pi kullanıcısı için 6 aylık bir ödemesi süre ve devam eden 6 ay bir pencere sunuyorlar. 1 Temmuz 2024 tarihinde başladı ve ağın açık ana ağa geçişini hızlandırmayı amaçlıyorlarmış. Bu süreç ana ağın canlı olduğunu istenmeyen harici bağlantıları önleyen bir güvenlik duvarı ile başladı. Pioneer'lar kapalı ana ağ üzerinden uygulamalar ve araçlar oluştururken Pi'lerinizi canlı mainnet blockchain'e KYC yaparak ve göç ederek taşıyabileceklermiş. Ana ağ geçiş sürecini tamamlamak için KYC başvurunuzu 30 Eylül 2024'e kadar yapmalı ve mainnet göçünü 31 Aralık 2024'e kadar tamamlamalısınız. Pi'nizi güvende tutmak ve zamanında göç etmek için bu tarihleri kaçırmamalısınız. Dostlar, belli tarihler var ancak bunlar kesin değil. Henüz daha Pi Network ekibinden bir açıklama yok. KYC konusunda diretiyorlar. Kendi fikrimi soracak olursanız bu Pi Network açık ana ağ 2025'e sarkacak gibi düşünüyorum. Ancak dediğim gibi burada ne söylesem boş. Şu anda ekibin çıkıp bir açıklama yapması, işte açık ana ağa ne zaman geçeceğinin tarihini vermesi gerekiyor. Dostlarım, bu arada MEXC Global borsasının başlatmış olduğu 20 dolarlık airdrop devam ediyor. Aşağıya bıraktığım linkten kayıt olup KYC'nizi yaparsanız 20 dolar kazanırsınız. Yapan arkadaşlar kazanıyor dostlar. Gördüğünüz gibi 20 dolar hesaplarına geçiyor. Şu an piyasadaki en az komisyonu alan borsa spot işlemlerde, alış satışlarda sıfır komisyon, hiçbir komisyon ödemiyorsunuz, cebinize kalıyor. Dostlar, benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.